Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model. Şu şekilde baktığımızda harika duruyor. Gördüğünüz gibi ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir model. Bu şekilde. Bu modelim 8 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 8 ve 8'in katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta bir ip ve 3 numaralı şiş kullandım. Modelim bu şekilde. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak şişimize ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. 8 ve 8'in katları demiştim. İki model olarak göstereceğim. 16 ilmek atıyorum. 2, 3, 4, 5, 14, 15, 16. Bu iki tane modelim için, iki de kenarlar için atıyorum. 1, 2. Toplamda 18 ilmek atmış olduk. Buraya bir düğüm atıyoruz. Daha sonra dönüyoruz. Burası örgümüzün ters yüzü olduğu için burada ben bir sıra ters olarak örüyorum. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Evet, arkada tersimi ördüm ve ön yüze geldim. Ön yüze geldiğimde modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra 3 düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane düzümü ördüm. 3 tane düzümden sonra bu iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bu şekilde sağa yatacak şekilde yerlerini değiştirip şişime takıp düz olarak örüyorum.
Daha sonra 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde birinci modelimi tamamlamış oldum. Devam ediyorum ikinci modelim için. 3 düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane düzümü ördükten sonra bu iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum şu şekilde. Ve ikisini de ayrı ayrı düz olarak örüyoruz. Buradaki 3 tane ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Bu şekilde ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. 3 tane tersimizi örüyoruz. 1, 2, 3. 3 tersimizi ördükten sonra ipimiz önde, yerlerini değiştirdiğimiz iki tane ilmeğimiz vardı. Bu iki ilmeğimizi örmeden arka yüzde şişimize geçiriyoruz bu şekilde. Diğer kenardaki 3 tane tersimizi de örüyoruz. Bu şekilde birinci modelimizi tamamlamış olduk arka yüzde de. Devam ediyoruz. 3 tane tersimizi örüyoruz. İpimiz önde, yerlerini değiştirdiğimiz ikili ilmeğimizi şişimize örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Döndük, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane düz. 1, 2. Bir tane düzümüz kalıyor. Burada örmeden aldığımız iki tane ilmeğimiz vardı. Bu bir tanesini şu şekilde sağ yatacak şekilde ikisini birlikte kesiyoruz ilmeklerimizi. Şu şekilde kesme işlemi yaptık. Başını iki kere doluyorum. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa yatacak şekilde kesiyoruz. Ve devam ediyoruz. 1, 2 tane düzümüzü ördük. Evet, bu şekilde birinci modelimizi tekrar ön yüzde uyguladık. Devam ediyoruz. 2 tane düz örüyoruz ikinci modelimiz için. Buraya geldiğimizde örmeden aldığımız ilmeğimiz ve önündeki ilmeğimizi şu şekilde sağ yatacak şekilde kesiyoruz. İki kere başını dolayıp bu ilmeklerimi de sola yatacak şekilde kesiyorum. Buradaki iki ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Dönüyorum. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi ördük. Buradaki iki tane tersimizi örüyoruz.
Önde bu ilmeğimizi ne yapmıştık? Kesme işlemi yapmıştık. Şu şekilde baktığımızda bu ilmeklerimizi kesme işlemi yaptık. Kesme yaptığımız ilmeklerimizi örmeden şişimize geçiriyoruz. Arka yüzde ipimiz önde olacak şekilde örmeden alıyorum. Doladığım, iki kere doladığım ilmeğimi de şu şekilde bir kere ters örerek çıkarıyorum. Şimdi diğer kestiğim ilmeğimi de aynı şekilde örmeden şişime geçiriyorum arka yüzde. Devam ediyorum. İki tersimi ördüm. Birinci modeli tamamladık. İkinciye geçiyoruz. İki ters. Buraya geldiğimde ne yapıyordum? Kestiğim ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. İki kere doladığımı ters olarak örüyorum bir tane ve çıkarıyorum. Diğer kenardaki kestiğimiz ilmeğimizi de örmeden şişimize geçiriyoruz. Bu kenardaki iki tersimizi örüyoruz ve kenar ilmeğimiz. Döndük, ön yüzdeyiz. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Burada kesme işlemini bu tarafa doğru gideceğimiz için bir tane düzümü öreceğim. Diğer düzümle kestiğim ilmeğimi de şu şekilde sağa yatacak şekilde kesiyorum. Kesme işlemlerini yan tarafta yapıyoruz. Çoğaltma işlemini de burada yaparak ilmek sayılarımızı eşitliyoruz. Burada doladığım ilmeğimi arkada ters olarak örmüştüm. Şimdi buradan şu kenarından bir tane ilmek çıkarttım. Daha sonra bu ilmeğimi bir kere daha ördüm. Bu kenarından da aynı şekilde bir ilmek daha çıkarttım. Devam ediyorum. Buradaki ilmeğimi de sola yatacak şekilde kestim. Bu şekilde. Devam ediyorum. Buradaki kesme işlemini de buraya doğru yapacağız. Bu aradaki ilmeklerimi örüyorum. Buraya geldiğimde de bu ilmeğimi ne yapıyorduk? Sağa doğru kesiyoruz. Kestikten sonra bu ortadakinden şu şekilde alttan alarak bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bunu düz olarak örüyorum. Öbür yanından da aynı şekilde alttan alarak bir ilmek çıkarıyorum. Bu iki ilmeğimi de sola yatacak şekilde kesiyorum. Ve bir düz kenar ilmeğim. Diyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüzde de artırma işlemleri yapıyoruz. Dediğim gibi ilmek sayılarımızı eşit tutabilmek açısından. Bir tersimizi ördük. Kestiğimiz ilmeğimizi ne yapıyorduk? İpimizi öne alıp örmeden şişimize geçiriyoruz. Daha sonra burada 3 tane ilmek çıkartmıştık. İlkini ters örüyorum. İlkini ters ördükten sonra şu şekilde alttan alarak bir ilmek çıkarıyorum. İkinci ve üçüncüyü de ters olarak örüyorum bu şekilde.
İpimi öne aldım. Örmeden şişime geçiriyorum. Bir ters. Evet, arka yüzde de bu şekilde ilerledik bu sırada. Devam ediyoruz. Bir ters örüyoruz. Daha sonra kestiğimiz ilmeğimize geldiğimizde örmeden şişimize geçiriyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Şu ortada 3 tane ilmek çıkartmıştık. Bir tane tersimi ördükten sonra şu şekilde arkadan alarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Kalan iki ilmeğimi de ters örüyorum. Kestiğim ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. Bir ters, kenar ilmeğim. Dönüyorum tekrar ön yüzdeyim. Bu kestiğimiz ilmeklerimizi arkada örmeden almamızın sebebi şu şekilde belirgin olarak modelimizin durması açısından bu şekilde yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi ördükten sonra bu tarafa doğru tekrar kesme işlemi yapıyoruz, sağ tarafa doğru. Kestikten sonra şu şekilde burada 4 tane ilmeğimiz var. İkisini düz örüyorum. 1, 2. 2 tane düz ördükten sonra şu alttan tekrar bir ilmek daha çıkarıyorum. 2 taneyi tekrar örüyorum düz olarak. Bu ikisini de sola yatacak şekilde kesiyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi birinci modeli yaptık. Burada 7 tane ilmeğimiz var. Arkada da tekrar artırma yaparak ilmek sayılarımızı eşitleyeceğiz. Devam ediyorum. Sağ tarafa doğru kesiyoruz. Daha sonra burada 4 tane var. 2 tane düz örüyorum. Aradan bir ilmek çıkarıyorum şu şekilde alttan alarak. Tekrar o 2'yi de düz örüyorum. Ve buradaki ilmeklerimi de sola yatacak şekilde kesiyorum. Ve kenar ilmeğim. Dönüyorum. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra kestiğimiz ilmeğimizi örmeden şişimize geçiriyoruz. Daha sonra burada 5 tane ilmeğimiz vardı. 2 tane ters örüyorum. 2 tersten sonra şu şekilde alttan batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Burada ilmek sayılarımızı eşitliyoruz artık. Daha sonra 3 tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane tersimi ördükten sonra bir tane örmeden alıyorum. Bu şekilde birinci modeli yaptık. İkinci modele geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Örmeden alıyoruz İlk ilmeğimizi, çünkü kestiğimiz ilmeğimiz o ilmeğimiz. Ve iki tane ters örüyorum. 1, 2. 2 tersimi ördükten sonra şu şekilde alttan batarak bir ilmek çıkarıyorum.
3 tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3. Bir tane kestiğimiz ilmeğimizi de örmeden alıyoruz ve kenar ilmeğimiz. Şimdi kaydırmalı giden bir model olduğu için şu şekilde buradaki kısım bu ikisinin arasına denk gelecek. Bu modelimizi kapatacağız. Buradan açacağız modelimizi bu şekilde. Devam edelim. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Buradaki ilmeğimizi ördük. Şu şekilde düz olarak. Daha sonra buraya kadar şu şekilde buradaki ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Buradaki ilmeklerimizi düz ördük. Buraya geldiğimizde ne yapıyoruz? Bu ikisinin yerini değiştiriyoruz şu şekilde. Sağ yatacak şekilde. Ve ikisini de düz olarak örüyoruz. Devam ediyoruz. Buradaki ilmeklerimizi de düz olarak örmeye. Evet, hepsini düz olarak ördük. Şu kenardaki ilmeklerimizi örmeden gene alacağız. Şu ortadaki iki taneyi de örmeden arkada alacağız. Çünkü bu ilmeklerimiz dediğim gibi şu kenarları oluşturduğu için arka yüzde bu ilmeklerimizi örmeden şişimize takıyoruz. Dönüyoruz. Kenar ilmeğimizi ördük. Ne yapıyorduk? Bu ilmeğimizi örmeden şişimize geçiriyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Buradaki ortadaki iki taneyi yerlerini değiştirdim. İki ilmeğimi de örmeden şişime geçiriyorum. Geri kalanını da ters olarak örüyorum. Bu kenarda da bir tane ilmeğim var. Onu da örmeden şişime geçiriyorum ve kenar ilmeğim. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Şimdi modelimiz dediğim gibi kapatma işlemi yapacağımız için ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi ördükten sonra bu tarafta ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Şu şekilde. Değiştirdikten sonra bu şekilde örüyoruz.
Evet, bu şekilde ördük ve 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düzümü ördükten sonra bir tane düzle şu şekilde örmeden aldığım ilmeğim var. Bu ikisini sağa yatacak şekilde kesiyoruz. Evet, kesme işlemini yaptık. Şu şekilde kesme işlemini yaptıktan sonra şuradaki modeli uygulayacağımız için ne yapıyoruz? İki kere başını dolayıp bu iki ilmeğimizi de sola yatacak şekilde kesiyoruz. Daha sonra 4 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane düzümü ördükten sonra bu tarafta kapatacağımız için bu iki ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Sağa yatacak şekilde ve düz olarak örüyoruz ikisini de. Kenar ilmeğimiz. Buradaki ilmeğimizi aynı şekilde örmeden şişimize alacağız. Buradakiler gibi. Döndük tekrar. Kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane tersimizi örüyoruz. Tersimizden sonra yerini değiştirdiğimiz ilmeğimizi ne yapıyoruz? Örmeden şişimize geçiriyoruz. 4 tane tersimizi örüyoruz. 2, 3, 4. Buraya geldiğimizde kestiğimiz ilmeğimizi ne yapıyorduk? Örmeden şişimize geçiriyoruz. İpimiz önde olacak şekilde ters olan ilmeğimizi de şu şekilde ters olarak örüyoruz. Çıkarıyoruz. Diğer ilmeğimizi de örmeden şişimize geçiriyoruz. 3, 4 tane tersimizi ördük. Bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane düzümüzü örüyoruz. Daha sonra buraya geldiğimizde ne yapıyoruz? Bu iki ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. İkisini de ayrı ayrı düz olarak örüyoruz. Burada iki düzümüz kalıyor. İki düzümüzü örüyoruz. Bu iki ilmeğimi de sağa yatacak şekilde kesiyorum. Kestikten sonra burada bir tane ilmeğim var. Bunu ne yapıyorum? 3 ilmeğe çıkarıyoruz. Yanından bir tane çıkarttım. Daha sonra bunu ördüm. Diğer yanından da aynı şekilde bir ilmek daha çıkarttım alttan alarak. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. Buraya da iki düz örüyorum. İki düzümden sonra bu ikisinin yerlerini değiştirip ikisini de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Bir düz, kenar ilmeğimiz. Evet, gördüğünüz gibi buradaki modelimiz oluşuyor. Buradaki modelimiz kapanıyor. Devam ediyoruz. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi ördük. 2 ters örüyoruz. 1, 2. 2 tersimden sonra ipim önde bir tane örmeden alıyorum. Ne yapıyorduk? Şu ilmeğimizi, buradaki ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Devam ediyorum.
2 ters ördüm. Buraya geldiğimde de kestiğim ilmeğimi aynı şekilde örmeden alıyorum. Burada 3 tane ilmek çıkartmıştık. İlkini ters ördüm. Bir tane ters ördükten sonra şu şekilde alttan alarak bir ilmek çıkarıyorum. Devam ediyorum. 2 tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde de bu kenardakini de örmeden şişime geçiriyorum. 2 tersimi örüyorum. Buradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu kenarda da 2 tersimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Buradaki iki ilmeğimizi örüyoruz düz olarak. İki ilmeğimizi düz olarak ördükten sonra kapatma işlemine devam ediyoruz. Bu iki ilmeğimizin yerlerini değiştirip düz olarak örüyoruz. Bu ikisini de sağa yatacak şekilde kesiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kapatma işlemini yapmış olduk burada. Devam ediyoruz. Burada 4 tane ilmeğimiz var. Şu aradan bir tane daha ilmek çıkaracağım. Bunun için 2 tane düzümü örüyorum. 2 tane düzümü ördükten sonra şu şekilde alttan alarak bir ilmek çıkarttım. İkisini de düz olarak örüyorum diğer kenardakinin. Bu tarafı da sol tarafa doğru kesiyorum. Devam ediyoruz. Bu iki ilmeğimizi de sağ tarafa doğru kesiyoruz. Ve buradaki iki tane düzümüzü örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Burada son kez artırmamızı yapacağız. Burası modelimizin son sırası olacak. Kenar ilmeğimizi ördük. Ördükten sonra 3 ters örüyoruz. Buraya geldiğimizde şu şekilde, pardon, 2 ters. Burada 3 tersimi ördüm. 3 tersten sonra şu şekilde ipim önde. Bu iki tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Gördüğünüz gibi bu ilmeklerimizi oluşturduğu için bu ikisini örmeden alıyorum arka yüzde de. 2 tane ters örüyorum. 2 tersimden sonra ipim önde şu şekilde alttan bir ilmek çıkarıyorum. 3 ters örüyorum. 1, 2, 3. 3 tersimi ördükten sonra kestiğim diğer ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. Aynı şekilde yanında tekrar kestiğimiz ilmeğimiz var. Onu da örmeden şişime aldım. Devam ediyorum. Bu taraftaki 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim. Evet, döndük tekrar ön yüzdeyiz.
Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Zaten birbirini takip eden bir model olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamadan yapabilirsiniz. Bu ikisinin arasından şimdi bu modelimizi kuracağız. Bu modelimizi kapatacağız. Bu kenarlarda iki tane model olacak bu şekilde. Daha sonra bu ortadaki modelimiz kapanacak. Gösterdiğim şekilde ilerlerseniz modelinizde hiçbir sıkıntı yaşamadan rahatlıkla tamamlayabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. İlerlemiş şekli de bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.